Ana, biz acıktık, hadi yemek yap.
Hadi yemek yap.
Yemek mi? Ne yemeği çocuklar ya? Allah Allah. Kalksaydınız da yeseydiniz bir şeyler. Patates kuplaması yapayım mı?
Oley!
O zaman kalkın hemen çabuk cüzdanımı getirin de para vereyim de ekmek alın. Allah'ım yarabbim.
Al ana.
Tamam, şimdi bekleyin, ben şimdi size. Abo, abo. Anam, ben bunlardan nasıl vereyim size güvenip de? Durun bakayım. Irmak, gel bakayım buraya. Bunlardan bak şimdi. Bir tanesi yarım ediyor. Bir tanesi de yarım ediyor. Git bakayım bunlardan yarım al. Ekmek. Heh. Ana, bunları da saklayayım da herif görmesin. Şunlar. Girsenize be. Allah'ım yarabbim, bu kız da nerede kaldı be?
Ana, yarım ekmek vermiyormuş.
Ne? Yarım ekmek vermiyor muymuş? Ver bakayım. Bak ona de ki, ona de ki gömleğimin boncuklarıyla kafasını yararmışım de. Heh. Git bakayım. Allah'ım yarabbim ya. Bugün de böyle hep. Allah'ım yarabbim.